Ben Cem Kapancı, inşaat mühendisiyim. Folkart firmasında kaba yapı şefi olarak görev yapmaktayım. Bugün burada modern yapının yükseldiği birçok ülkede kullanılan O-Cell yükleme testini gerçekleştiriyoruz. O-Cell testi ile yerin 50 metre altında koymuş olduğumuz cihazlarla yapı zemin etkileşimini ölçerek binanın en iyi yük performansına ulaşmasını hedefliyoruz. Bugün 8 saat süren testimizi başarıyla gerçekleştirdik. Bundan sonraki tüm imalatlarımızda da bu testlerimizi gerçekleştirmeye ve diğer imalatlarda test aşamalarını da kontrollü bir şekilde daha güvenilir bir yapı elde etmek için takip etmeye devam edeceğiz.